Shut up and sit down.
Herkese merhaba, ben Burak Görkem Tuncabayın. Kolay İngilizce Dersleri serimizin otuz birinci bölümüyle devam ediyoruz. Bugün sizlerle requests yani rica cümlelerini göreceğiz. İngilizce'de nasıl ricada bulunacağımızı bugün sizlerle göreceğiz. Evet, bir önceki dersimizde sizlerle emir cümlelerini görmüştük. İngilizce emir cümleleri nasıl yapılıyordu? Hatırlarsanız emir cümlelerimiz bir fiille başlıyordu. Emir cümlelerinde bir özne yoktu. Ekranda görmüş olduğunuz cümlelerimiz de birer emir cümlesi. Biz bu emir cümlelerini şimdi rica cümlelerine dönüştüreceğiz. Open the door. Kapıyı aç. Bu bir emir cümlesi. Ben bunu eğer bir rica cümlesi yapmak istiyorsam ne yapacağım? Can you getireceğim başa. Can you open the door? Kapıyı açabilir misin? İstersem cümlemin sonuna please ifadesini de ekleyebilirim. Please lütfen demekti. Can you open the door please? Kapıyı açar mısın lütfen? Eğer kapıyı açar mısın yerine kapıyı açabilir misin demek istiyorsam ne yapacağım? Can you yerine could you diyeceğim. Could you open the door please? Kapıyı açabilir misiniz lütfen? Bu daha kibar bir ifade. Bunları hiç kullanmadan sadece please ile de rica cümlesi yapabilirim. Ne yapacağım? Emir cümlelerime please ile başlayacağım. Please open the door. Lütfen kapıyı aç. Please close the window. Lütfen pencereyi kapat. Ama biz sizle bugün özellikle can you ve could you'yla rica cümlesi kurmayı göreceğiz. Evet, diğer cümlemize bakalım. Do the shopping. Alışveriş yap. Do yapmak demek. Bakın bu cümlelerimin hepsinde en başta fiil var. Çünkü emir cümleleri fiille başlıyordu. Bunların hepsi birer fiil. Do the shopping, alışveriş yap. Eğer ben bunu rica haline dönüştürmek istersem ne diyeceğim? Can you do the shopping? Alışveriş yapabilir misin? Sonuna please de ekleyebilirim. Please, lütfen. Ya da daha kibar bir şekilde could you do the shopping please? Alışveriş yapabilir misiniz lütfen? Bunların başına can you ve could you getirdiğim zaman artık bunlar birer soru cümlesi oluyor. O yüzden sonuna soru işareti koyacağım. Can you do the shopping? Ya da can you do the shopping please? Ya da could you do the shopping? Could you do the shopping please? Ya da can you ve could you'yu kullanmadan please do the shopping. Lütfen alışveriş yap. Yine bu da bir ricadır. Devam ediyoruz. Answer the phone. Telefonu cevapla. Bu bir emir cümlesi. Başa can you ya da could you getirerek bunu rica cümlesine dönüştürüyorum. Can you answer the phone please? Telefonu cevaplar mısın lütfen?
Ya da daha kibar bir şekilde could you answer the phone please? Telefonu cevaplayabilir misiniz lütfen? Clean your room. Odanı temizle. Can you clean your room please? Odanı temizler misin lütfen? Could you clean your room please? Odanızı temizler misiniz lütfen? Be quiet. Sessiz ol. Can you be quiet please? Sessiz olur musun lütfen? Could you be quiet please? Sessiz olabilir misiniz lütfen? Evet, could you getirdiğim zaman bir derece daha kibarlaştırmış oluyorum cümleyi. Be patient, sabırlı ol. Eğer ben bunu emir cümlesi olarak kullanırsam sonuna ne yapıyordum? Ünlem işareti getiriyordum. Ama can you ve could you ile kullandığım zaman sonuna soru işareti getiriyorum. Can you be patient, please? Sabırlı olabilir misin lütfen? Could you be patient please? Sabırlı olabilir misiniz lütfen? Bring me the remote control. Remote control uzaktan kumanda demek. Can you bring me the remote control please? Uzaktan kumandayı bana getirir misin lütfen? Listen to me. Beni dinle. Emir cümlesi halinde bu bir ünlem işareti alabilir sonunda. Ama ben bunu rica cümlesi yapacağım zaman can you listen to me please? Beni dinler misin lütfen? Give me the phone. Telefonu bana ver. Could you give me the phone please? Telefonu bana verebilir misiniz lütfen? Speak loudly. Yüksek sesle konuş. Could you speak loudly please? Yüksek sesle konuşabilir misiniz lütfen? Wash your hands. Ellerini yıka. Can you wash your hands please? Ellerini yıkayabilir misin lütfen? Take your medicine. İlacını iç. Can you take your medicine please? İlacını içer misin lütfen? Solve the problem. Solve çözmek demek. Problemi çöz. Can you solve the problem please? Problemi çözebilir misin lütfen? Read the text. Text metin. Metni oku. Can you read the text please? Metni okuyabilir misin lütfen? Answer the question. Soruyu cevapla. Can you answer the question please? Soruyu cevaplayabilir misin lütfen? Evet, buraya kadar sadece olumlu ricalardan bahsettik. Şimdi de olumsuz rica cümlelerini göreceğiz. Yani e, birisinden bir şey yapmamasını rica edeceğiz. Make noise gürültü yapmak demek. Make noise dersek gürültü yap. Bu bir emir cümlesi. Gürültü yapmaz mısın lütfen? Nasıl diyeceğim? Could you not? Could you not? Can you not? Could you not make noise? Could you not make noise please? Gürültü yapmaz mısın lütfen?
Could you not spend much money? Çok para harcamaz mısın lütfen? Could you not add too much salt? Çok fazla tuz eklemez misin lütfen? Add eklemek demek, spend harcamak demek, make yapmak demek. Could you not come late, please? Çok geç gelmez misin lütfen? Could you not tell lies, please? Yalan söylemez misin lütfen? Bunlar da bakın birisinden yapmamasını istediğimiz şeyleri ifade ederken kurduğumuz cümleler. Could you not'la yapıyoruz. Ya da can you not'la da yapabiliriz. Can you not add too much salt? Çok fazla tuz eklemez misin lütfen? Yine could daha kibarı. Bir derece daha kibarı. Peki biz bu rica cümlelerine nasıl cevap vereceğiz? Can you open the door please? Kapıyı açabilir misin lütfen? Ne diyeceğiz biz buna? Sure diyebiliriz değil mi? Sure, tabii ki. Ya da of course. Of course da tabii ki demek. Sure, of course'la cevap verebiliriz. Sure, I can. Sure, I can. Tabii ki yapabilirim. Of course I can. Tabii ki yapabilirim. Could you close the window? Pencereyi kapatabilir misiniz lütfen? Sure, of course. Sure, I can. Ya da yes, I can. Evet, yapabilirim. Tabii ki yapabilirim. Of course I can. Yani yes yerine, evet diye cevap vermek yerine daha kuvvetli, daha istekli bir şekilde e, kabul ediyorsak bu ricayı, onun yerine sure ya da of course'u kullanabiliriz. Peki bize yapılan bir ricayı biz reddetmek istiyorsak nasıl cevap vereceğiz? No ile cevap vereceğiz. Hayır. No, I can't. Hayır, yapamam. Peki daha kibar bir şekilde reddetmek istiyorsak nasıl diyebiliriz? I am sorry. Üzgünüm. I am sorry but I can't. I am sorry but I can't. Üzgünüm ama yapamam. Ya da I am afraid. I am afraid I can't. Yine üzgünüm. Yapamam. Ya da I'd like to. İsterdim. I'd like to but I can't. İsterdim ama yapamam. Bu da daha kibar bir şekilde bir ricayı reddetme yoludur. Kabul etmek için yes I can. Daha istekli bir şekilde kabul etmek için sure I can. Of course I can diyebiliriz. Reddederken no I can't. Daha kibar bir şekilde reddetmek istiyorsak I am sorry but I can't. I am afraid I can't. I'd like to but I can't. Üzgünüm, yapamam, isterdim ama yapamam anlamlarına gelen ifadeleri kullanacağız. Bir önceki dersimizde sizlerle emir cümlelerini görmüştük. Emir cümlelerinde de Karşı taraftan bir şey istiyoruz, bir şey yapmasını bekliyoruz ama rica cümlelerinde karşı taraftan bir şey yapmasını daha kibar bir şekilde istiyoruz. Aradaki fark bu. Rica cümlelerinde cümlemize bir eylemle başlamıyoruz emir cümleleri gibi. Ne yapıyoruz? Can you, could you diye e, yapabilir misin, yapabilir misiniz gibi bir ifadeyle başlıyoruz. Evet, bugünkü dersimizde sizlerle bugünkü dersimizde sizlerle İngilizce olarak bir ricada bulunmayı gördük ve yapılan bir ricayı kabul etmeyi ya da reddetmeyi gördük. Umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki ders görüşmek üzere. See you next lesson. Take care. Bye.